Merhaba sevgili öğrenciler. Hep, hepinize iyi günler. Bugün Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi'ndeyiz ve sizlere canlı olarak kesmeden, editlemeden e, yurtlardan fakültelere olan ulaşım yollarını ve kestirme yolları göstereceğim. Evet, karşıda gördüğünüz olduğunuz bina Gölköy Kız Öğrenci Yurdu. Evet, oradan çıktıktan sonra buraya kadar iki üç dakika sürer. Burada da, buradaki yurtlarda size göstereyim. Gölköy Kız Öğrenci Yurdu'ndan geldikten sonra sağa dönerek şuradaki büyük iki tane yurda ulaşıyoruz. Burası da Hayrettin Tokadi yurtları, kız öğrenci yurtları. Evet. Burada yurtlarda kalanlar şu yolu yurdun önünden çıktıktan sonra şu yolu kullanarak hemen otobüs duraklarına ulaşabilirler ve orada tam karşıdaki bina Yabancı Diller Yüksekokulu ve Eğitim Fakültesi. Oraya toplam beş dakika sürüyor. Ben de size bugün diğer fakültelere giden kestirme yolları göstereceğim. Çünkü bunu daha önceki videomda buradaki şu yolu göstermiştim. Kestirmeyi göstermiştim oradan çıkan yolları hepsini yürüyerek canlı olarak saatlerini, sürelerini tespit etmiştim. Evet, şimdi bu videoda ise diğer fakültelere gitme yollarını ve kestirmeleri göstereceğim. Videodaki dakikaya bakarak sizler Bolu'ya, Gölköy Kampüsü'ne geldiğinizde, Abant İzzet Baysal Üniversitesi Gölköy Kampüsü'ne geldiğinizde ulaşımınızı çok rahat bir şekilde tecrübeliymiş gibi sağlarsınız. Bugün günlerden on sekiz Şubat iki bin yirmi beş. Hafif kar yağışı var. Hava sıcaklığı eksi üç, eksi dört gibi. Bolu merkeze göre burası üç dört derece daha soğuk olur. Şimdi evet, şu yoldan kimler gitmesi gerekir? Az önce gösterdiğim ilk yoldan Yabancı Diller Yüksekokulu, mütercimlik, İngilizce mütercimlik öğrencileri, Arapça ve İngilizce hazırlık öğrencileri gidebilirler. O yoldan Yabancı Diller Yüksekokulu binasına giderler. Aynı zamanda Eğitim Fakültesi öğrencileri de oradan gidebilirler. beş dakikada fakültelerine ulaşırlar. Bu yolu kimler tercih etmeli? Öncelikle Fen Edebiyat Fakültesi, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi. Çünkü onlar Eğitim Fakültesinin biraz yukarısında kalıyorlar.
Oradan oradan gidilmez mi? Gidilir ama burası biraz daha kestirme. beş dakika daha faydanız olur. Üniversitemizin kampüsünün adı İzzet Baysal Gölköy Kampüsü, Gölköy yerleşkesi. Adını da aldığı göl şurası. Gördüğünüz gibi Bolu'ya içme suyu sağlanan gölet burası. Gölköy Baraj Gölü. Şurada da köyü var. Evet, gördüğünüz gibi şu anda doluluk oranı yüzde seksen beş. Güzel. Burada da bir restoran var. Kütük Ev diye geçiyor adı. Kütük Ev. Buradan kestirme yollardan bakın üç buçuk dakikada Kütük Ev'e geldik. Normal bir tempoda yürüyoruz. Ve buradan kestirme yolumuza giriyoruz. Kütük Ev'de kahvaltı ve yemekler, ızgara gibi hizmetler sunulmakta. Hafta sonu aileniz sizi ziyarete gelirse Bolu'ya, burada ailece kahvaltı yapabilirsiniz. Şehre göre uygundur fiyatları. Ayrıca kayıt için ya da sizi ziyaret için aileniz Bolu'ya gelmek isterse kampüse, kampüsteki sosyal tesisten e, o da rezerve ettirip orada kalabilirler. Konaklama imkanı mevcut. Kamu personeline ve özel dışarıdan gelenlere, herkese açık. Evet. Bu kestirme yoldan çıkıyoruz. dört dakika, dört buçuk dakika oldu. Sizler de okulunuza geldiğinizde buradan rahat ulaşırsınız fakültelerinize. Tabii yürümek istemeyenler için ring servisi denen küçük servisleri var. Aynı bu mini belediye otobüslerinin aynısı. Bazıları da ring servisi atıyor. Kampüs içinde yurtlarla fakülteler arasında. Bunları nereden öğrenebilirsiniz saatlerini ve diğer bilgileri? Bolu Ulaşım web sitesinden Bolu'daki bütün belediye otobüslerinin güzergahlarını ve saatlerini, kalkış, varış saatlerini oradan takip edebilirsiniz.
Evet, karşımıza çıkan ilk bina şu anda İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi. Direkt burada okuyanlar bu yolu tercih etsin. Eğitim Fakültesi ve Yabancı Diller Yüksekokulu artı Güzel Sanatlar Fakültesini Fakültesinde okuyanlar az önce videonun başında gösterdiğim kestirme yoldan devam etsin. Hepsi de beşer altışar dakika arayla fakültelerine ulaşır. Sağa döndüğünüz zaman şu şekilde ilerlersiniz. Ve karşımızda gözüken binada Fen Edebiyat Fakültesi. Fen Edebiyat Fakültesi'nin öğrenci girişi, arka bahçesi, koruluk, kantin ve diğer laboratuvar binaları, derslikler ve laboratuvarlar. Fen Edebiyat Fakültesi eğitim dili İngilizcedir ve gayet kaliteli, başarılı bir kadrosu vardır. Yayınları, puanları yüksektir hocalarımızın. Mezunlarımız çok güzel yerlerde iş bulabilmektedirler. Videolarımız var kanalda. Evet, sağ tarafta gözüken bina Turizm Fakültesi ve Mimarlık Fakültesi. Turizm ve Mimarlık. Evet, kaç dakika olmuş videomuzun sağından bakarsınız. Sizler de sürenizi ayarlarsınız bu şekilde. sekiz, sekiz buçuk dakika. Yani o kadar otobüse binecek kadar uzak mesafeler değil. Çünkü bu videoyu çekmemin bir sebebi de sene başında birkaç öğrencimden duyduğum bazı tecrübeler olmuştu. Telefonla bilgi alıp İşte ben şu yurtta mesela neydi az önceki yurdumuz Hayrettin Tokadi yurdunda kalıyorum ya da Gölköy Kız Öğrencinin yurdunda kalıyorum. Oradan hukuk fakültesine gidebilir miyim yürüyerek falan diye soruyorlar. Yanıltıcı bilgiler oluyor bazen. Yok gidemezsin, orası uzak. Çok uzak falan demişler. Bunlar da birebir öğrencilerden duyduğum, yaşadığım olaylar. Yani hiçbir yer uzak değil kampüste. En fazla yirmi yirmi beş dakikada her yerine ulaşırsınız. Yaşayarak görüyoruz, canlı çekiyoruz. Evet. Mühendislik, pardon, Mimarlık Fakültesi. Evet. Spor Bilimleri Yüksekokulu, pardon, Spor Bilimleri Fakültesi ise şu karşıdaki yokuştan sonra karşımıza çıkar. Karşıya geçiyorsunuz direkt şuradan, şu binanın kenarından. Fen Edebiyat Laboratuvarlarını geçince bakın gözüktü sarı e, salonların bir tanesinin kubbesi gözüktü. Hatta saat kulesi de var orada. Oradan yakın beş dakikada oraya gidersiniz. Yani Spor Bilimleri Fakültesi. Orada binicilik antrenörlüğü bile var. At, at çiftliği var arkada. Üniversitede her bölümümüz var. Evet, on dakikada geldiğimiz bina rektörlük, idari ofisler, çalışanlar, idari öğrenci işleri. Rektörlük değil de yani rektörlüğe bağlı birimler, idareciler, öğrenci işleri ofisleri, büro işleri memurlarının ofisleri, binaları. Evet, buradan karşıda küçük kestirme bir yol var şu ileride. Buradan da göle gidersiniz. yirmi beş dakika mükemmel güzel bir yol var. Oradan yürüyerek harika bir trekking aktivitesi olur ve göle, az önce göstermiş olduğum göle gidersiniz. Evet, rektörlük, eski rektörlük ve ofisler diyelim buraya. Öğrenci işleri binası, memurların ofisleri. Şu yoldan karşıya geçtiğiniz anda direkt göl kenarına gidersiniz. Evet, öğrencimiz hukuk fakültesine gidilmez denmiş, yanlış bilgilendirilmiş. Nasıl gidilmesin? Bakın on bir dakikada yaklaştık, karşımızda binalar gözüktü. on beş dakikada her yere gidersiniz. Bakın. Tıp fakültesi biraz daha uzak. O biraz daha buranın altında. Canlı olarak editlemeden, videoyu kesmeden soğuk bir kış günü Şubat on sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihinde eksi üç dört derece soğukta tipi var. Kar fırtınası birazdan başlayabilir. Ellerim dondu telefonu tutmaktan. Evet, biraz daha yürüyelim, videoyu bitiririm ileride.
Bolu'ya gelenler tabii biraz soğuğa alışkın olmaları gerekir ya da kalın giysiler getirmesi gerekir. Serindir burası. Haziran Temmuz'da bile kampüsümüzde temiz, serin bir hava vardır. Kampüs çok havadar, oksijeni bol, tenis spor alanları, kapalı ve açık spor tesisleri mevcuttur. Yüzme havuzu vardır. Fitness center öğrenciler için uygun fiyatlı fitness center ve yüzme havuzu var. Onun, onları da diğer videolarda tanıttım. Şöyle bir videolara bakın. yirmi tane falan tanıtım videosu var kampüsle ilgili. Evet, burası da rektörlük. Gördüğünüz gibi rektörlük binası. Diplomaları falan alırken burada işleriniz olabilir en son. Buraları iyi öğrenin. Evet, on iki. on iki dakikada rektörlüğe geldik. Yurtların önünden. Genelde yukarıdaki Gölköy Kız Öğrenci Yurdu ile Hayrettin Tokadi Kız Öğrenci Yurdu'nda kalanlar yukarı kampüs dediğimiz az önce tanıttığım, geçtiğim yerlerdeki fakültelerde öğrenim görüyorlar. Bu şu anda rektörlükten itibaren bu aşağıki binaların olduğu bölüme de aşağı kampüs deniyor. Aşağı kampüste bulunan fakültelerde biraz sonra tanıtacağım. Aşağı kampüste bulunan öğrencilerimiz yurt tercihi yaparken karşıda gözüken büyük bina Seyyide Nefise Kız Öğrenci Yurdu'nu tercih ederlerse ya da direkt orası çıkarsa çok şanslılar. Çünkü Seyyide Nefise Kız Öğrenci Yurdu bakın aşağı kampüste ve ulaşımı buradaki binalara, fakültelere daha kolay. Peki buradaki fakülteler hangileri? Başlıyoruz. Bakın sol tarafımızda bir birinci bina gözüktü bile. Geldik. Buraya kadar on dört dakikada geldik. Sizler biraz daha seri yürürsünüz. Gençsiniz. on iki dakikada gelirsiniz. Bir de ben size tanıtır, tanıtırken vakit geçiyor. Konuşuyorum. Biraz yavaşlıyorum. Evet, bu bina e, kütüphane binamız. Modern, güzel bir kütüphane. Kitap ödünç alma ve verme, bırakma servisleri online. Getirince bile hiç kişisel memurlarla muhatap olmadan direkt online olarak ya da oradaki bilgisayarlarla, kitapmatiklerden kitaplarınızı alıp bırakıyorsunuz. otuz gün süresi var. Belli bir hakkınız var. Bu da gelmeden önce yeni öğrenciler, yeni kayıt yapan öğrencilerimiz kütüphane nokta i b nokta edu nokta t r adresinden girip bütün bilgileri öğrenebilirler.
Daha sonra Bolu Ulaşım web sitesini vermiştik. Sonra üniversitemizin ilk sitesi i b u nokta edu nokta t r. Oradan zaten bilgileri edinirsiniz. Ama Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'nın sitesi de var. Orada o da o i d b nokta i b u nokta edu nokta t r. Evet, Hukuk Fakültesine geldik bile bakın. on altı, on beş buçuk dakikada Hukuk Fakültesine geldik. Web sitelerini önceden inceleyin. Öğrenci kartları nasıl alınıyor, yemek sistemleri nasıl, çipler nasıl, ulaşım nasıl, oradan ekstra eğlentili, e, ayrıntılı bilgiler var. Hukuk Fakültesi güzel binası, yeni yapıldı, iki yıl oldu. Eğitime geçen yıl buraya geçtiler, başladılar. Daha önce başka binalardaydı öğrenciler, şimdi burada kendi binalarında. Hatta ekstra fazla derslikler de yapılıyor yeni aşağıda bakın. Yeni binalar inşaat halinde. Hukuk Fakültesi'nin ek binaları yapılıyor. Bakın çok güzel binamız, örnek mahkeme salonları. Bir de aynı zamanda yabancı öğrenciler için TÖMER merkezi de burada. Türkçe Öğretim Merkezi TÖMER. Onlar da burada Türkçe öğreniyor. Evet. Alt kampüste oturanlar, okuyanlar şu karşıdaki yurtta kalırsa avantajlı olur demiştim. beş altı dakikada buraya ulaşırlar demiştim. Ama karşıdaki eski yukarı kampüsteki yurtlarda kalanlar da on altı dakikada geliyorlar buraya. Evet, gördüğümüz gibi. Karşıda gördüğümüz büyük bina Ziraat Fakültesi, yeşil. Yeşil bina gördüğünüz gibi Ziraat Fakültesi. Aynı zamanda İletişim Fakültesi aynı binada. Lisansüstü Eğitim Merkezi de orada. Üç tane birim var burada. Üç, iki fakülte, bir tane de lisansüstü enstitüsü burada. Yüksek lisans, doktora, tezleriniz, master işleriniz buradan. Buradaki idari ofisler tarafından, oradaki görevliler tarafından kontrol ediliyor, yapılıyor. Siz de işlerinizi buradan halledersiniz. Evet. Ziraat Fakültesi, park yeri. Evet. Karşımızdaki şuradaki öndeki bina Mühendislik Fakültesi. Arkasında biraz gözüken sarı ve pembe tuğlalı bina ise Diş Hekimliği Fakültesi. Gördüğünüz gibi her yer yakın.
Hava soğudu. Evet, Mühendislik Fakültesine giriş. Sağ taraftaki yapı ise öğrenci işleri, pardon, öğrenci aktivite merkezi. Tabii öğrenci yaşam merkezi, merkezi diye geçiyor. Yukarıda, yukarı kampüsteki biraz önce geldiğimiz yerde de bir tane var. Orası da öğrenci aktivite merkezi olarak geçiyor. Burası öğrenci yaşam merkezi ya da Çam Park A V M adıyla bilinir. İçinde restoranlar, kafeler, kırtasiye, giyim, mağazalar, ulusal, ulusal marketler var. Evet. Şurada da İlahiyat Fakültesi, Camii, Diş Hekimliği Fakültesi. Oh. Evet, yurtlar buradan daha yakın gözüküyor. Karşıda Seyyide Nefise Kız Öğrenci Yurtları, şu küçük bina Ali Ericek İlahiyat Fakültesi. Erpiliç'in sahibi Ali Ericek tarafından yapıldı ve üniversiteye bağışlandı. Diğer bütün binalar İzzet Baysal Vakfı tarafından yapıldı ve devletimize bağışlandı. Burada da rahmetli İzzet Baysal'ı saygı ve rahmetle bir kez daha anıyoruz. Ülkemiz için çok önemli bir değer. Vergisinden verdikten sonra kalan öz kazançlarıyla bütün bu yatırımları yapmıştır ve vakıf kurmuştur. İzzet Baysal Vakfı'nı kurmuştur. Bütün binaları üniversitemizdeki bütün yapıları yapmıştır. bin dokuz yüz doksan ikide üniversitemiz kurulmuştur. Evet. Burası Teknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi. Şu ileride Nur'dan var. Nükleer ve radyo, Radyoaktif Araştırma Merkezi. Bilim adamları orada, bilim insanları çalışmaktadır. Şurada şey var. Diş Hekimliği Fakültesi. Oh, yorulduk. Diş Hekimliği Fakültesini geçince de Tıp Fakültesi var. Evet, kampüsümüzün her yerine ulaştık. En son fizik tedavi ve hemşireliği de gösterip bitireyim. Uh.
Nur'dan Nükleer Radyasyon Dedektörleri Uygulama ve Araştırma Merkezi. Oh, evet, burası da Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon uh, Yüksekokulu. Bayağı yorucu oluyor tabii soğuk hava. Havada yürümek yorucu. yirmi iki dakika olmuş.